Keşke o küpeler ve o yün eldivenler kayağa gidiyormuş gibi <laughs> olmasaydı bu takımla diyorum. Ve dört.
Teşekkür ederim.
Seni de çok beğendim. Yarı, yani uğraşmış olmanı, fikrini, her şeyini böyle daha iyi duruyorsun tabii ama keşke akıl etseydin de böyle gelseydin.
Keşke.
<laughs>
Ya o zaman da böyle hani böyle çıkıp geldim falan ama şey olmasa arkadaşlarım uğraşmış hani sonuçta.
Hayır. Niye? Bak e, Gizem'e bak. Bir tek ayakkabısını da kırmızı kullandı.
Evet.
Yani
Çantanla ayakkabın gayet yeterli.
evet. Dört.
Teşekkürler.
Biliyorsun ki beş vereceğim. Beş.
Teşekkür ederim.
Çünkü kusur söylemedim.
Sıra geldi yarının kombinine. Ayakkabılarınızı kendi gardırobunuzdan seçiyorsunuz ve triko şıklığıyla geliyorsunuz. Hmm. Triko şıklığı çok hakikaten değişik, böyle spora kaçmayacaksınız, şık olacaksınız.
Zor gibi.
Unutmayın, tamam mı? Hadi kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bay bay.
Trikoydu değil mi?